Ben de bir zamanlar böyle babanın elinden tutar, Bahçeli'deki küçük ama şirin evimizden çıkar, bakkala giderdim. Babam varken yanımda hiçbir şeyden korkmazdım. Güven verirdi onun nasırlı elleri bana.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla.
Güçlü adamdı. Çalışkandı. Yaptığı işi en iyi yapmak ve en önemli marifetiydi.
Hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla.
Hatta akşamları bizleri etrafına toplar, uzun uzun dersler verirdi.
Hey. Cebinde yok parası, cebinde bir parası, yüreğinde bir yarası.
Oğlum, kızım, yaptığınız işin en iyisi siz olun.
Altı çocuk büyütmüş, bir işi maaşıyla, bu adam benim babam hey.
Çöpçülük bile olsa bu işin en iyi çöpçüsü siz olun. Sizin süpürdüğünüz sokak hemen fark edilsin.
Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam hey.
Kimse bilmese de Allah bilsin yeter. Zira Cenab-ı Allah sizin yaptığınız işten, ekmek teknenizden hesaba çekecektir ilk evvel,
Bir kapıyı kapayan yine açar babam, ağlama benim babam hey. Ağlama mazlum babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam hey.
derdi. Çocuk aklımda kalan ilk nasihatler bunlardı.
Bir kapıyı kapayan, tersteki kapıyı açar, Allah büyüktür babam hey.
Bugün bakıyorum da yanımda babam yok. Tıpkı şimdiki halim gibi masumum. Gözlerim uzaklarda bekleyen ama hiç yaklaşamadığım babamı, biricik babacığımı arıyorum. Dudaklarım lal olmuş. Söze güç yetiremiyorum. Dizelere dökülüyor dilimden, gözlerimden.
Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük hey.
Yaşlar hücum ediyor. İçinde bin bir pişmanlık barındırarak.
Ah bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük hey.
Keşkeler keşkeleri kovalıyor ruhumda. Ne kadar da güçsüzüm şu an. Ne kadar çaresizim.
Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş.
Gözlerimde bin bir endişe, bin bir korku birbirini kovalıyor.
Bir lokma ekmek için kimseye eğilmemiş.
Gözlerimde bin bir endişe, bin bir korku, birbirini kovalıyor.
Bu adam benim babam, hey hey.
Birbirini kovalıyor. Birbirini kovalıyor.
Benim babam mert adamdı. Mangal gibi yüreği, yufka gibi kalbi vardı. Hayatım boyunca ona özendim. Fedakardı. Bir dikili ağacı olmadı. Belki ama kendisi onurluydu, yaşayan koca bir çınardı.
Üstümdeki kol kanat, sırtımı yasladığım dağ gibiydi. Ben babamın oğluyum. Ben babamın oğluyum.
Tepeden tırnağa Afyonluyum.
Afyonluyum.